Evet arkadaşlar, ben Bahadır, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz evvelsi gün ba- e, biz çok zengin olmuştuk. Ee, ben yine batmak istiyorum. Ee, altı red gem, on yedi yellow gem, bir Iron Genç, bir tane de leçerimiz var. Bakalım ne olacak. Yellow'dan başlayacağım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Iron Bow. Bıraktım. Shard. Fena değil. Evet, daha kötü şey ki kurtarmıyor kendini ama şu anda high class silah atıyor. Şuradan bir tane takı gelse güzel bir sos falan. Yeter bize ama yine shell'lere boğulacağız. Bir tane fer bu sefer öyle olmayacak arkadaşlar, hissediyorum yani. Her zaman olmaz çünkü o bir kere olur. Hadi bakalım. Bıraktım. Mageşeller bitmiyor yani, olay o. C H D patlattı biri. Bir tane C H'den ben. Hadi bir tane daha D S ver. O D S'yi artı altıya yaktım beyler. Artı beş yaptım, altıya yandı, ayar oldum ya. Shell. Hadi yavrum. Üzme bir sos. Bir sos. Sos. Ah be. Oğlum çok shell atıyorsun be. Bebeğim çok shell atıyorsun. Bir C H D daha patlattılar. Biz de bir shell patlattık. Çok güzel. Hadi bakalım. Saldım çayıra. Abi ne shell attın ya. Çok shell attım be kardeş. Bıraktım bir shell daha. Sanırsam zengin diyecektim. Lilime. Fena değil abi. Hiç fena değil. Çok güzel. Bugün takı aldık yani. Şu an hayret ettim. Saldım çayıra shell. Devam edelim. Hadi. Hadi ya bir E E ver anasını satayım. Hiç E E vermiyorsun bana. Bıraktım. Hellbreaker gibi hissi veriyor ama Hellbreaker değil. Ulan Heroes Valor keşke bana verse be. Çok istiyorum şu anda Heroes Valor'u. Mageşel. Şundan bir Nightmare Crystal alalım. Sen atmasan olmaz zaten. Şunu kıralım bir tane sonra. Üstümüzde yer açalım. Bıraktım. Shell. Bu sefer zarar etti sanırsam. Yine üç G B harcadım. Her zaman gibi. Güzel aksiyon oluyor. Lili mi attı ya, şaşırdım. L K P olaydı çok güzel olurdu ya. Neyse devam edelim. Hadi red gem. Red gem'lerden çok ümitli oluyorum ben yani. Ya shell atıyor ya takı atıyor yani. Bakalım. Saldım. Shell. dört tane hadi. Hadi abi Bahadır abi ne ver. Çavutik hadi. Hadi. Bıraktım. Ya Raptor verme abi. Tövbe yarabbim. Tam Raptor güzel para ama şu anda uğraşıyorum abi. Raptor verdi. Abi evvelskinde de önce Raptor verdiydi. Sonra şuradan F R vermişti. Bakalım bu sefer uçuracak mı bize?
Bıraktım. Hiç unique silah vermedi şu anda. Hiç hoş olmadı bu. üç, iki, bir. Şart. Ne şart attım bugün be kardeş. Şimdi geldik Zuna'nın zırt dediği yere. Dönsün biraz. Flame Ring dönmüyor abi. Dönüyor. Bir, bir tane Flame Ring gördüm. Abi lütfen Nightmare Crystal atma. Lütfen Flame Ring ver. Tekrar hadi. üç, iki, bir. Bam. Bu sefer Nightmare'i verdi. Hep vereceğim vereceğim dedi, Nightmare'i verdi. Ya yine de yani çok aşırı büyük bir zarar etmedik. Ettik yani zarar da. Şöyle şunları koyayım ben. Şunun piyasasını bilmiyorum ama bir buçuk G B falan eder herhalde. O, o civarlarda bir şey eder. iki G B'ye yakın para yaptı burası. bir G B falan zarar ettik. Neyse önemli değil. <laughs> Öteki ben bayağı kar etmiştim. Ondan dolayı bunu hak ettim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ama ben e, bilmiyorum, şimdi Vis var bugün alacağım diyor. Bu her gün kırarım ben bugün. Çok hoşuma gidiyor. Zevkli bir şey. Bakalım ne olacak. Ben sos bekliyorum bu sefer. Bir sos ya da bir Lego. E, dün en dandik takıya atmış atabileceği. Evet, Impact'la başladık. Hadi bakalım. Hadi Chaotic. Hadi canım. Hadi. Saldım. Mirage Sword. Bir tane takı ver arasından. Bir Eagle Eye vermedin bana. Günlerdir kırıyorum. Bir Eagle Eye vermedin. Saldım Cereyan'ı. Bankada binlerce shell oldu. Bunları dağıtacağım abi direkt. Shell isteyenlere vereceğim. Saldım Cereyan'ı. Bir shell daha. Hepsi shell atacak büyük ihtimalle. Çok az kırdık bu sefer ya. Keşke bir gün daha bekleyip daha çok kırsaydım. Neyse, yapacak bir şey yok. Sos. String of Skulls bak. Sash of Sorrows değil. Ver. Raptor illa bir tane atıyor yani. Atmazsa olmaz. Ama hepsini Raptor attı. Tabii daha çok güzel olur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah! Dedim, shell attı. Warrior dizsem olurmuş yani. Chaotic aldı. Hadi abicim. Bir unique at ya bari. Bir yani Oasis staff at da bari unique atıyorum ben, ayağa yap bana. Eagle'ı aldılar. Hep alıyorlar böyle ben şey yaparken. Ama büyük ihtimalle o Silver Gem kırıyor çocuk. Bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. üç, iki, bir, bam. Babacım Rogue shell. Shell shell shell. Nereye kadar shell kardeş ya? Enough yani, yeter. Libol hissettim bir an. Verir misin bana bir libol? Saldım. Graham. Graham. Sinan'a yirmi tane Graham vereceğim. Birikip duruyor bankada. Dön abi sen. Oradan bana Lego'yu vereceksin. Sonra ben uçacağım. Havalara uçacağım. Hadi abi dön biraz daha. Ben sos istiyorum. O sos bana vereceksin yani.
Son hadi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah dedim ve Magaşet'i verdi. Şu anda evet battık gibi bir şey oldu. Olsun ama karımız az bir şey kaldı. Neyse bir tane Raptor on sil on neydi? Yellow gem kırdık. on yellow gem yüz on yüz iki M yüz üç M falan denk geldi bana. Ee, bakalım bir sonraki gem kırma videosunda görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.